Cumaoğulları Çiftliği'ne hoş geldiniz. Ben Yasin. Bugün başlıktan da gördüğünüz gibi tosunlarımızda besi sonuna doğru yaklaştık. Tosunlarımızda montofon, akbaş, simental olmak üzere ırklar mevcut. Bir tane şarole melezi, bir tane arkada var. Akbaşlarımız var. Tosunlarımız yatıyor şu an, öğle vaktini geçti. Şöyle bunlar e, kesime gitmeden önce, bunlar tabi besi sonuna geldi, kesime yaklaşıyorlar. Kesime gitmeden önce tosunlarımızla şöyle bir kısa bir video çekeyim dedim hem. Ufak tefek söylemek istediklerim de var. Şu an maşallah. Maşallah berekallah. Şöyle bir tane Holstein simental karışımı, sırtı sarı çizgili. Doğu hayvanları bunlar yine simental tosunlarımız. Kışa doğru yaklaşıyoruz. Tüylerini hafif hafif bazıları uzatmaya başladı. Kıvırcık ırk. Şurada şöyle göstereyim. Kıvırcık ırk tosunumuz. Kıvırcık akbaş diyoruz. Beyaz kirpik. Gördüğünüz gibi ense kütükleri hayvanların şu an dolu. Sırt kaburgaları dolmaya başladı. Kimisi orta tip boy olarak, kimisi de güzel sallı uzun hayvanlar. Zaten e, tosunda şimdi tosun seçiminde tosunu besi alırken melez ırk olması, melezlenmiş bir hayvanın üretimi et oranında daha yüksek bir verim elde ediyor. Tabii beside şöyle bir durum var. Besicilerin korktuğu şey, besi rasyonunda korkulan şey, hayvanın besiye girdikten sonra besi rasyonunda boy yapmadan etlenmeye başlanması bizim için e, korkulan bir şey. Tabii boy kısa kaldığı için hayvan topak kalıyor. Belli bir süreden sonra yağlanmaya başlıyor. Yanındaki hayvana göre şu an mesela şunların boy farkı yaklaşık bir karışa yakın boy farkı var. Bu hayvanımız topak. Biraz daha zaten ense kütüğü şöyle göstereyim. Ense kütüğü doldu. Sırtı da doldu. Ön butların üstü doldu. Arka zaten besiye girdiğinde, kesime yaklaştığında kuyruk sokumu yağlandı mı zaten e, kesime girecek hayvan kuyruk sokumu yokladı mı, yağlandı mı besiye, daha doğrusu kesime yaklaşmış besinin de bitişine gelmiş oluyor. Şöyle şu arkada da var simental. Ense kütükleri tamamen dolu maşallah berekallah.
Öyle birkaç söylemek istediklerim vardı. Bunlarla da vedalaşalım dedim. Şu melez şarole, simental melezi, şarole kırması tarzı bir hayvan. Uzun sallı boy yaptı. Şunun görüntüsünü belki bununla e, yakın. Yani buna yaklaşamaz ama kesimde, karkasta boyu yaptığı için, uzun olduğu için et oluşumu biraz yavaşladı. Ama bunda hayvan kendini enseden kuyruk sokumuna doğru üst kaburgaları doldurarak ilerledi. Şu hayvanım şöyle biraz kaşağı yapıyorum. Yabancı da görebilir. Şöyle güzel bir melezleme. Irk. Bak. Boyu uzun. Burada şöyle montofon simental diyebilirim. Maşallah maşallah maşallah. Bir hayvanımız var. Bunlar da biz sona doğru yaklaşıyoruz. Şu kıvırcığımız var. Şöyle geçebiliriz. Bak. Oğlum. Şöyle. Bu hayvanların arka butlarını da göstereceğim şimdi. Arka bacak arkaları. Artık ben tamamım diyor. Belki bir şarole, limuzin yapısı olmasa da yine simentalde olması gereken arka butun oluşumu gayet ilham verici diyebilirim. Maşallah. Hala daha üstüne de almaya devam ediyor. Tabi e, günlük demeyeyim de aylık tartımları var. Tartımlarında biz canlı kiloları takip ediyorduk. Besi sonuna doğru yaklaşınca bu tartımları bıraktım. Artık ya Allah bismillah diyeceğiz. Mezbanede kesimi göreceğiz. Tabi şu an yağlı yağsız sürekli bir değişim halinde. Tam tutucu tarafı yok. Bizim gibi üreticiler sabit bir şeyde kalıp, hani istenilen bir fiyatta ve sabitte kalıp e, önünü görmek istiyor. Ama e, kesimci de tüketici de et fiyatlarından şikayetçi. Ucuza yemek, ucuza kesmek, pahalıya satmak istiyor. E, bizim için de bu hayli bir yük. Şöyle göstereyim. Üç bir yanda. Arka çatısı yüksek.
Şöyle yan, şunun yanına da gideyim. Öbür tarafta da var. Öbür tarafta da örnek vereceğim. Aynı anda besiye girdiler. Aynı hayvanlar. Hoş. Hoş. Bu hayvanlarla o hayvanlar aynı halde. Şurada montofon var. Yine videonuna girmiştim. Şöyle yanına yaklaşayım bak, hemen durdu. Oğlum. Aşağı yapıyorum, hayvanlar usul. Simental işte böyle bir durumu var. Simental hayvan uysal oluyor. Hemen yanına geliyor. Bunlar da besi sonuna geldik. Artık kesime vereceğiz. Şurada da boylu bir, artık bu da kıvırcık ama artık e, kaçıncı melezleme? Şimdi holstein var. Kıvırcık simental kafası var. Çünkü boyundan öncesi tamamen kıvırcık. Şöyle çıkartayım. Şöyle göstermiş olayım. Burada da şimdi kalan üç tane yine akbaş sırtı beyaz çizgili hayvanımız var. Bunlar da yine besiye vereceğiz kesime. Şu bizim alttan yetişme yerli Holstein. Heh. Şu. Göstereyim. Bu da iyi ama yaşıtların oranla yerli ırk. Tabi doğu ırkı veya simental limuzin, siment, kıvırcık simental tarzı hayvanlarla örtüşmüyor. Bu da sırtı beyaz çizgili bir akbaş, montofon akbaş. Bunun da yine maşallah ense kütüğü dolu. Kendi yapısına göre üst kaburgaları arkayı doldurmuş durumda. Biraz heyecanlı, hemen kalçasını atıveriyor. O da yine doldurmuş durumda. Maşallah diyelim. Besi sonuna doğru da böyle bir video çekmiş olalım. Yine sizin önerileriniz, şikayetleriniz veya istekleriniz olursa yorumlarda belirtirseniz memnun kalırım. İnşallah bu tarz besicilikte videoların devamı gelecek. Melezlemenin önemi, et ırkında, süt ırkında melezlemenin önemi ve ırklara tabi özelliklerde videolar çekmeye çalışacağım. Fırsat oldukça inşallah. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza abone olursanız memnun kalırım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.